Herkese merhaba. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf teknik resim kitabımızın yüz elli beş nolu sayfasının son perspektif parçasının üç görünüşünü oluşturacağız sizlerle birlikte. Parçamıza ön görünüşünü bu doğrultuda kabul edeceğiz. Hemen buraları ön yazıyorum. Şimdi önden parçaya bu doğrultuda baktığımız zaman nereleri görürüz? A yüzeyini, B yüzeyini ve C yüzeyini görürüz. Parçaya sol yandan baktığımız zaman, şu doğrultuda baktığımız zaman gördüğümüz yüzey D yüzeyidir. Parçaya üstten baktığımız zaman gördüğümüz yüzey ise E, F ve G yüzeyleridir. Şimdi ön görünüşü çizmek, çizerek başlayalım. Ön görünüşü nereden başlıyoruz çizmeye? Kendimize bir başlangıç noktası belirliyoruz ve o başlangıç noktasına göre devam ediyoruz. Örneğin ön görünüşü çizmeye şuradan başlarsak, buraya X diyorum. Görünüşe göre nasıl? X noktasından yukarıya on milimetre gideceğiz. Sol tarafa doğru otuz milimetre gelerek şu formu takip edeceğiz. Sadece ölçülere dikkat ediyoruz, bize verilen ölçülere ve ölçüleri kullanarak şu A yüzeyini oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi X noktasından başlayalım hemen ön görünüşte. Şurada bize verilen karelerin sağ alt köşesinden başlıyorum. Oradan yukarıya on milimetre çıkmam gerekiyor. Hemen on milimetreyi işaretliyorum. Ardından otuz milimetre sola doğru gideceğim. Buradan tekrar on milimetre aşağı ineceğim. Şimdi ne yapacağım bakıyorum. Aşağıda bir kanal var. Kanalın ölçüsü yirmi milimetre. Kenar mesafelerini vermemiş ne kadar olduğunu. Böyle durumlarda eşit olduğunu kabul ediyoruz. Yani buradaki kanal parçanın tam ortasında kabul ediyoruz. Tamamı parçanın otuz milimetreymiş. yirmi milimetre kanal ölçüsünü çıkardığımız zaman otuz eksi yirmiden on milimetre kalır. Demek ki buradaki ölçüler beş milimetreye beş milimetre olacak. Hemen beşer milimetre sola ve sağa doğru oluşturuyorum.
Ön de ölçülerimi kontrol ediyorum. Evet. beşer milimetre kenarları oluşturdum. Kanalın derinliği yukarıya doğru beş milimetreymiş. Hemen onu da oluşturuyorum. beş milimetre buradan. beş milimetre buradan. Bu iki köşe noktasını birleştirdiğim zaman A yüzeyi ortaya çıkmış oldu. Sizi e, yanıltmasın. Sanki e, çizilen farklıymış gibi görünüyor ama zaman zaman perspektiflerde böyle durum olabilir. Oranla alakalı olarak on milimetre, beş milimetre oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? B ve C yüzeylerini oluşturacağız. C yüzeyi, dikkat ederseniz C yüzeyinin şuradaki noktası X mesafesiyle karşıdan baktığımız zaman aynı hizadadır. Nedir bu? yedi milimetre genişliğinde on beş milimetre yüksekliğinde bir dikdörtgen olacak. Hemen yedi milimetreyi işaretliyorum. Aynı şey burada da e, bulunuyor. Burası da yine yedi milimetre. Hemen diğer taraftan da yedi milimetre işaretliyorum. Yukarıya doğru on beş milimetre çıkacağım. Her iki noktadan. Parçanın dışını uzatıyorum. Çizgilerimin uçlarını birleştirdiğim zaman B ve C yüzeyleri ortaya çıkmış oldu. Ön görünüşümüz bu şekilde. Şimdi sıra geldi sol yan görünüşe. Yani şu doğrultudan bakacağız. Burada nereden başlayabiliriz? Şu noktadan başlayabiliriz. Parçamızın burasına, bu noktasına Y diyelim. Y burada, şuna X diyelim. Y burada. Y neymiş? Sağa doğru Y noktasından yirmi beş milimetre gideceğiz. Yukarıya da yirmi beş milimetre giderek şeklimizi oluşturmaya başlayacağız. Önce yukarıya doğru bir yirmi beş milimetre işaretleyeyim. Tamam.
yirmi beş milimetre buradan geldim. Şimdi kontrol edeyim yanlışlık olmasın. Tamamdır. Şimdi şu iki kenarı çizdim. Buradan yukarıya kaç milimetre çıkmam gerekiyormuş? on milimetre. Şuradan ne kadar gelmem gerekiyormuş? Vermiş mi diye bakıyorum. Parçanın toplam genişliği yirmi beş milimetre. Şuradaki ölçüyü on milimetre vermiş. Yani yirmi beşten onu çıkardığımızda şuradaki kenar on beş milimetre olarak bulunuyor. Hemen oradan on beş milimetreyi işaretleyeyim. Aşağıya doğru da gene on beş milimetre ineceğim. Evet. D yüzeyini oluşturdum. Fakat e, burada yine bir önceki parçada olduğu gibi bir kanal olduğunu görüyorum. Sol yan görünüşten baktığımda ben bu kanalı göremiyorum. Fakat kanalın varlığını biliyorum. O zaman hemen ön görünüşten sol yan görünüşe kanalın yüksekliğini, yani şuradaki beş milimetreyi taşıyorum. Nasıl çizeceğim? Boydan boya görünmez çizgilerle o kanalı belirteceğim. Çünkü kanal parçanın içinden boydan boya açılmış. Evet. D yüzeyini belirtelim. Burası D. Şimdi sıra geldi üst görünüşü oluşturmaya. Üst görünüş için yine X noktasını kullanabiliriz. X noktası, buradaki X noktası üstten baktığımızda şuraya da aynı hizadadır. Hemen burada resim üzerinde işaretliyorum karelerimden. Başlangıç noktam burası. otuz milimetreye yirmi beş milimetrelik, bakın yirmi beş milimetre, buradan da genişliği otuz milimetre olan bir tane dikdörtgen çizeceğim ilk önce parçamın ana hattını oluşturmak için. Şuradan yirmi beş milimetre, X'ten yukarıya doğru yirmi beş milimetre çıkacağım. Daha sonra otuz milimetre gideceğim. Ya da şöyle de yapabiliriz. otuz milimetre ölçmek yerine ön görünüşten de hizalama yapabiliriz. Birleştiriyorum.
Parçamın üst görünüşün ana hattı bu şekilde. Hemen G ve F dikdörtgenlerini ortaya çıkarıyorum. Ölçüm neymiş? yedi milimetre. Onu da yine ön görünüşten alabilirim. yedi milimetreyi ve on altı milimetreyi ön görünüşten aşağıya taşıyacağım. Ben sadece şu kenarın ölçüsü olan on beş milimetreyi belirleyeceğim. Hemen geliyorum. yedi milimetreyi bakın buradan ön görünüşten taşıdım. Aynı şekilde on altı milimetre yürüdüm. on beş milimetreyi belirledim. T cetvelim aracılığıyla diğer kenarları oluşturuyorum ve burada G, burada F ortaya çıkıyor. E de yine kendiliğinden meydana geliyor. Burası da E. Şimdi ön görünüşe baktığımız zaman burada bir kanal vardı. Aynı kanal üst görünüşte de görünmez çizgilerle aktarılması gerekiyor. Üstten baktığımızda biz o kanalı göremiyoruz ama o kanal orada var. Öyleyse görünmez çizgilerle kanalımızı belirtmek zorundayız. Hemen ön görünüşten bakın taşıyorum. Hiç ölçü almadım bile. Böylelikle üst görünüşte tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra yine yapmamız gereken şey B kalemimizde görünür kenarları üzerinden geçerek kalınlaştırma yapmak olacaktır.